Merhabalar. Azar Azar Her Telden YouTube kanalıma hoş geldiniz. Desteğinizin benim için çok kıymetli olduğunu belirtmeliyim. Kanalıma devam edebilmem için siz izleyicilerin kanalıma abone olup beğen butonuna basıp düşüncelerinizi yorum kısmında belirtip sayfanızda paylaşmakla kanalıma destek olabilirsiniz. Bu işlemler için izleyicilerden herhangi bir talepte bulunulmamaktadır. Şehriyesiz sebzeli pilav yapıyorum. Pilav yapacağım tencereye bir çay bardağı kadar sıvı yağ koyuyorum. Bir yemek kaşığı kadar tereyağı koyuyorum ve tenceremi ocağa alıyorum. Ocağımın altını yakıyorum. Yağım ısınıncaya kadar bekliyorum. dört bardak pirincimi yıkamış, suya ıslatmıştım. Bu şekilde. Şimdi bu suyunu süzüyorum. Sıvı yağ ve tereyağım kızdıktan sonra, evet, yağım kızdı. Şimdi pirincimi yağın üzerine aktarıyorum. Pirinci kavurdukça bir miktar topaklanmaya başlıyor. Görüyorsunuz, buralarda topaklanmalar mevcut. Bu topaklanmalar tekrar çözülünceye kadar bir, bir miktar kavurduktan sonra bu topaklanmalar çözülüyor. Çözüldükten sonra suyunu ilave ediyorum. Benim şimdiye kadar yaptığım pilavlardan edindiğim deneyim sonucunda bunları söyleyebiliyorum ki bu pilav harika oluyor. Bakın, topaklanmalar hafif çözülmeye başladı. Kavurmaya devam ediyorum. Pirinç kavruldukça topaklanmalar yok oluyor. Kaşık yardımıyla böyle bakıyorum. Pirinç pilavının bana göre en önemli püf noktalarından birisi bu. Pirincin güzel kavrulması. Şehriyeli pilav yapsaydım şehriyesini ayrı bir tavada kavurup üzerine döktüğüm zaman pirincin, pilavın tadı daha farklı, daha güzel oluyor. Ben şimdi şehriyesiz sebzeli pilav yapıyorum. Yeteri kadar tuz attım. Bir buçuk çay kaşığı karabiber attım. Şimdi de daha önceden ölçmüş olduğum bir bardak pirince iki bardak su olacak şekilde, yani bir birim pirinç, iki birim su koymamız gerekiyor. Şimdi ben ölçtüğüm suyu da pilavıma aktarıyorum. Ölçmüş olduğum sekiz bardak soğuk suyu pilavıma ilave ettim. Görüyorsunuz, hala bir kısım topaklı. Bunları karıştırarak dağıtıyorum suyun içinde. Bu su kaynadıktan sonra sebzelerimi ilave edeceğim. Çünkü sebzelerim yarı pişmişti. Şimdi bunun yavaş yavaş önce hızlı ateşte kaynamasını sağlıyorum. Daha sonra altını kısacağım. Bu suyun kaynamasını bekliyorum. Pilavım yavaş yavaş kaynamaya başladı. Evet, pilavımın suyu kaynadı. Şimdi sebzelerini içerisine bırakıyorum. Havuçları minik minik doğradım. Kaynayan suya atıyorum.
Havucumu ve yarı haşlamış olduğum bezelyemi de kaynayan pilavın içerisine aktarıyorum. Evet, şimdi de bir kaşık yardımıyla karıştırıyorum. Yarı pişmiş olduğu için sebzelerim yarım su bardağı fazla su koydum. Hem suyunu hem de tuzunu fazla koydum. Sebzelere tuz koymamıştım çünkü. Pilavının altını kısıyorum. Kısık ateşte suyunu çekmesini bekliyorum. Pilavım ağır ağır pişerken demlene demlene pişebilmesi için kapağını kapatıyorum. Pilavım suyunu çekti. Üzerine kağıt peçete koyup kapağını kapatıp demlenmeye bırakacağım. Böyle hafif sulu kalmasında sakınca yoktur. Demlenirken o suyu çekecektir. Onun için hafif sulu bırakmakta yarar var. Hafif sulu bıraksak da daha sonra pirinç o, o suyu çekerek tane tane olacak. Tenceremin altını kapattım. Üzerine kağıt peçete koydum. Fazla suyunu alması için, buharını alması için. Ben bunu genellikle temiz mutfak havlusuyla yapıyorum. İsterseniz mutfak havlusu da koyabilirsiniz. Ben zaman zaman mutfak havlusu koyuyorum. Zaman zaman kağıt peçete koyuyorum. Altını kapattım. Bunu yan tarafa alıyorum. Sebzeli pilavımla servis edeceğim tavuk tantunimi yapmaya başlıyorum. Sebzeli pilavım hazır. Sebzeli pilavlı tavuk tantuni. Böyle üzerine bir parça. Bugün de sebzeli pirinç pilavı yaptım. Yapacak olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Bugün de bu kadar. Kanalıma abone olup beğen butonuna basıp farklı fikir ve düşüncelerinizi yorum kısmında belirtip sayfanızda paylaşarak kanalıma destek olursanız çok mutlu olurum. Hoşça kalın, mutlu kalın.